Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atacağız. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Gündem oldukça yoğun, hadi başlayalım. Öncelikle Yunan basınında Türkiye ile ilgili çıkan haberlerden bahsedelim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki önemli görev değişikliği Yunanistan'da basının yakından takip ettiği konular arasında. Türk Genelkurmay Başkanlığı'nda Metin Gürak'tan görevi devralan kişi Selçuk Bayraktaroğlu oldu. Jeopolitik açıdan her zaman hassas olan bu tür değişiklikler farklı yorumlara sebep olmuş. Tabii Yunan medyasında bunu Türkiye yine bir şeyler planlıyor şeklinde okumak çok da şaşırtıcı değil. Ayasofya'daki kundaklama girişimi ise Yunan basının göz ardı edemediği bir diğer haberdi. Yaklaşık bir ay önce, yani on bir Temmuz'da İstanbul'daki bu ünlü yapıyı hedef alan bir şahısın kundaklama teşebbüsüne dair yeni detaylar ortaya çıkmış. Psikolojik rahatsızlıkları olduğu belirtilen bir kişi tarafından gerçekleştirilen bu girişim neyse ki can kaybına neden olmadı. Ancak böylesine sembolik bir mirasın böylesi olaylarla gündeme gelmesi gerçekten üzücü. Yunanistan'da tartışmalı bir diğer haber ise Türkiye'nin P K K'yı silahsızlandırma çabaları. Türkiye'de çok partili bir komite oluşturulmuş ve ilk toplantısını gerçekleştirmiş. Toplantılarda muhalefet demokratik reformları gündeme getirirken ciddi politik farklılıkların olduğu da vurgulanmış. Yunan basınında bu konunun çözülmesinin pek mümkün görülmediğine dair yorumlara rastlıyoruz. Ancak biliyoruz ki bu mesele tek bir toplantıyla çözülecek kadar basit değil. Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'de deniz koruma alanları ilan etmesi Yunan medyasını bir hayli düşündürmüş. Çevreyi koruma amaçlı bu alanların arkasında başka jeopolitik planların olduğu yönünde şüpheler dillendiriliyor. Ege'de bile çevre düzenlemeleri başka bir boyutta çekişmelere dönüşebiliyor. İki ülke arasında bu tür haberler şaşırtıcı değil, ne yazık ki. Şimdi biraz da Yunanistan'ın kendi gündemine bakalım. Vergi döneminde Yunanistan'da bu yıl rekor seviyede vergi beyanı yapıldı. iki bin yirmi dört yılı gelirlerinden toplam dört milyar dokuz yüz elli milyon avro vergi tahakkuk ettirildiği açıklandı. Bu rekor serbest meslek sahiplerine uygulanan yeni vergi sistemi ve genel gelir artışından kaynaklanıyor. Vergi gelirlerinin yıl sonuna kadar yirmi altı milyar avroya ulaşması bekleniyor. Bu rakamlar ekonomik dönüşüm adına umut verici görünüyor. Ama halk için ciddi bir mali yük anlamına geliyor.
Bugünün dini anlamı büyük. İsa'nın Başkalaşımı bayramı Yunanistan genelinde kutlanmakta. Bu geleneksel kutlamada üzümler kiliselerde kutsanıyor ve halka dağıtılıyor. Ayrıca bu bayram sayesinde oruç döneminde balık tüketimine bir istisna tanındığını da söylemeliyim. Son olarak Yemen açıklarında yaşanan göçmen faciasına değinelim. Göçmen taşıyan bir teknenin batması sonucu doksanın üzerinde kişi hayatını kaybetti. Bu trajedi bölgedeki insanlık dramlarını yeniden gözler önüne serdi. Umut yolculukları ne yazık ki çoğu zaman hüsranla sonuçlanıyor. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.